Benim çoğu zaman neden bu kadar sinirli olduğumu merak ediyorlar. Sinirli olmanın aslında çok iyi bir karakteristik olduğunu çoğu insan bilmiyor. Hayatta çok yorulacaksınız. Hayatta çok yere düşeceksiniz. Hayatta çamur içine batıp yeniden kalkmak zorunda kalacaksınız. Eğer kalkmıyorsanız o çamur içinde kaldığınızda işte o zaman hayat sizin için bitmiş demektir. Bazı insanlar 20'li yaşlarında, 18'li yaşlarında ölüyorlar. Sadece yere gömülmeyi bekliyorlar. Neden bunu diyorum biliyor musunuz? Çoğu insan başkaları tarafından yapılamayacağını söylendiği için hedeflerinden, hayallerinden vazgeçiyor. Zengin olmak bir hedef değil. 1 milyon dolara 3 sene içinde ulaşmak bir hedef. Kendinize soyut soyut hedefler koymayı bırakın. Çoğu insan 20'li yaşlarda ölüyor. Sadece yere gömülmeyi bekliyor. Neden biliyor musunuz? İnsanların ne dediklerini takıyorlar. İnsanların kendine olan güvensizliklerini dinleyip kendileri de başaramayacağını düşünüyor. Bir tane yenildikten sonra, iki tane yenildikten sonra tamam ben bunu başaramam, Ahmet'in Mehmet'in dediği gibi çok zor, bundan ben vazgeçiyorum diyor. Zaten Ahmet de Mehmet de iki tane yenildikten sonra vazgeçti. Ya sen bu iki yenilgiyi 10 yenilgiyi çıkartsana. Uber'ın sahibi 11. mi şirketinden sonra sahip oldu Uber'a. J.K. Rowling 3 tane 4 tane kitabevinden red yedikten sonra Harry Potter'ı yazdı. Siz neden böyle bir şey olmayasınız? Siz neden Ahmet'in Mehmet'in dünyasını yaşayın? Siz neden sizin ne yapıp ne yapamayacağınıza karar vermesine izin veriyorsunuz? Buna izin vermeyin. Bir mili 4 dakika altında koşulamayacağını 1970'li yıllarda mı ne? Herkes buna inandı. 4 dakikanın altına eğer düşerse böbreklerin, ciğerlerin patlar. Böyle bir şey insan fiziksel kapasitesinde yok diye gördüler. Ama Bannister çıktı, inanç sistemini değiştirdi. Sadece inanç sistemini değiştirdi ve onun için çalıştı. Eğer bir şeye inanmıyorsanız hiç başlamayın bile. Eğer beyninizle görebiliyorsanız gözünüzle de göreceksiniz. Ben çok sinirliyim, evet. Ben çok hırslıyım, evet. Ben nefretle beslenen bir insanım. Ahmet Mehmet bana yapamayacağım dedi mi ben yapıyorum. Benim yaşadığım eve bok attılar. Bakın şimdi ev aldım, kiracılarım orada yaşıyor. Ben bunu övünmek için söylemiyorum. İnsanlar çok selective listener'dır. İstediklerini dinlerler. İstediklerinizi dinleyin. İşinize gelen şeyleri dinleyin.
Atıyorum hedeflerinizde smaç basmak yoksa insanlar size smaç basamıyorsun deyince bundan alınmayın. Bu sizin hedeflerinizin içinde değil. İnsanların dediklerini alın, bu siniri alın dışarı çalışmayla vurun ve onların ve dünyanın yanlış olduğunu onlara gösterin. Biliyorsunuz değil mi, size yapamayacağım diyen insanların hepsi averaj insanlar. Averaj olmak çok kolay. Hayata gelip borçlarınızı ödeyip ölmek çok çok kolay. Bu averaj insanların yaptığı şey. Siz ne bırakacaksınız? Sizin hayattaki iziniz ne olacak? Ben bunu merak ediyorum. %99'luk kısım averaj insan. Biliyor musunuz? Sadece %1'lik kısım fitness programlarını tamamen bitirebiliyor. Sonuçları görebiliyor. Sadece %1'lik kısım. Biliyor musunuz? Sadece %1'lik ilişkiler ölene kadar sürebiliyor. Sadece %1'lik kısımdan bahsediyoruz. Yani senin %1'lik şansın var ama hala bir şansın var. Eğer %99'luk kısmın yapmadığı şeyleri yaparsan o %1'lik şans %100'lük şansa dönüşecek. İnanın bana. Şu andaki %99'luk kısım ne yapıyor biliyor musunuz? Çalışmıyor. Şu anda %99'luk kısım ne yapıyor biliyor musunuz? Konfor alanlarında hayatlarına devam ediyorlar. Çok kolay bir hayat. Hayatta yenilenler yenildiği zaman her şeyi bırakıyorlar. Ama yenenler ise başarana kadar yeniliyorlar. Bizim aramızdaki fark bu averaj insanlarda. Bakın, motivasyon çok güzel bir şeydir. Motivasyonsuz hayat geçmez diye bir şey yok ama. Hayatta motivasyonunuzun bittiği zamanlar olacak. Bana sormuyor musunuz motivasyonun hiç bitmiyor mu? Bitiyor. Gücüm yok gibi hissediyorum bazen. Bazen kenara köşeye sıkışmış bir insan gibi hissediyorum kendimi. Ama işte bu zamanlar ne yapmanız lazım biliyor musunuz? O içinizdeki disiplin, o içinizdeki sinir, o insanların yılmaya çalıştırdığı sözler aklınıza gelip devam etmeniz lazım. Evet, mükemmel günlerde motivasyon çok güzel. Ama o bay motivasyon nerede? Her şey zor oldu mu? Hayatta her şey ters gitti mi? Motivasyonunuza güvenmeyin. Disiplininize güvenin. Her gün yaptığınız şeylere güvenin. Hard work is easy work. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Bir kere sıkı çalıştınız mı? Ve bu bir kereyi adet haline getirdiğinizde artık sıkı çalışma kolay bir iş haline geliyor. Ama arada sıkı çalışırsanız her zaman o sıkı çalışma sizlere eziyet olarak gözükecek. Zayıf insanlar hisleri tarafından kontrol edilirler. Güçlü insanlar ise hislerini kontrol ederler.
At guard, a freshman from Istanbul, Turkey, number 3, Ege Sinel.
Ben Amerika'da yaşamak istiyorum. Ben Boğaziçi'ni kazanmak istiyorum. Böyle söylenen insan haftada 40 saatten fazla çalışmak istemiyorlar. Neden? Akıl sağlıkları bozuluyormuş. Neden? Psikolojik olarak iyi bir şey değilmiş. Ne iyi bir şey değil biliyor musunuz? Hedeflerinize ulaşamamak kötü bir şey. Mental açıdan ne kadar kötü etkileyecek sizi bunlar biliyor musunuz? Siz haftada 40 saat çalışarak hedeflerinize ulaşabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Ama 80 saat çalışmak psikolojik olarak ve mental olarak seni çok çökertip senin 2 senede ölmeni sağlayacak. Hayır, benim ölmemi sağlayacak şey ne biliyor musunuz? Hedeflerime ulaşamamak. Tıpkı o genç yaşlarda ölmüş ama gömülmeyi bekleyen insanlara benzeyeceğim. Değişmek istiyorsanız değişime şu anda başlamalısınız. Her gün küçük küçük yapacağınız şeyler çok daha önemli. Bir gün veya birkaç gün çok fazla şey yapmaktansa. Başlaman lazım. Bugün yapacağın çalışma yarını belirleyecek tek şeydir. Evet biliyorum çok fazla istiyorsun hedeflerine ulaşmayı. Ama ne kadar fazla istiyorsun bana bunu söyler misin? İnan bana gece 2'ye kadar çalışıp uykundan feragat edip bir saatlik televizyon izlemenden feragat edip hedeflerine o kadar ulaşmak istemiyorsun. İnan bana hedeflerinde kafayı üşütmüş değilsin. Öyle bir kafayı üşütmek ki uykuyu unutacaksın. Aa ben dün uyumuş muydum tarzında şeyler olacaksın. Eğer sen en son hangi gün tatil yaptığını hatırlıyorsan demek ki yeterince çalışmıyorsun. Bu kadar basit. Ne kadar istediğini bana söyler misin? Şu an senin rakiplerin ne yapıyor biliyor musun? Senin rakiplerin senin sürünmeni izlemek istiyorlar. Eğer sen çalışmıyorsan senin takım arkadaşın senden daha fazla çalışıp senin takımdaki yerini alacak. It's a dog eat dog world out here. Ama ben sorunun ne olduğunu biliyorum. Hem de çok iyi biliyorum. Çoğunuz muhallebi çocuğusunuz. Çoğunuz benim istediğim gibi istemiyorsunuz. Çünkü beyninizi yönetemediniz. Beyniniz vücudunuzu yönetiyor. Ne zaman farkına varacaksın? Daha fazla potansiyelin var. Yorulduğun yerde sadece %40 potansiyeline varmış sayılıyorsun. Vücudun kaldırdığın ağırlığı bilmiyor bile. 100 kilogram mı 200 kilogram mı bilmiyor. Sadece stresten haberi var. Vücudunun limitini artık beyinden kitlemeyi bırak. Kendine yapamayacağım demeyi bırak. Evet 12 saatlik işten geldin ama bir gece vardiyası yapabilirsin. Yemişim bir tane gece vardiyasını. Bir hafta boyunca gece vardiyası yapabilirsin. Evet haftada 100 saat çalışabilirsin eğer 2 saat Instagram'a bakmayı bırakabilirsen. Eğer kız arkadaşınla güzel civciv zamanları geçirmeyi bırakabilirsen evet 100 saat çalışabilirsin. Yemişim uykunu ya. Hedeflerin mi daha önemli, uykunu alman mı daha önemli? Bazen uykusuz gecelerin olacak. Bak hedeflerini o kadar çok istiyorsun ama ben senden şöyle düşünmeni istiyorum. Birisi anneni kaçırdı. Bekler misin? Yoksa o kaçıran insanın peşinden koşmaya mı çalışırsın hemen?
Hemen peşinden koşarsın değil mi? İşte hedeflerin de böyle. Ben senin benden daha fazla çalışmana izin vermeyeceğim. Sen de başkalarının senden daha fazla çalışmasına izin vermemen lazım. Evet ten rengin farklı. Evet dinin farklı. Evet politik görüşün sisteme karşı. Bu yüzden başarılı olman imkansız. Bana ne? Böyle şeyleri eğer bahane olarak kullanmaya devam edersen her zaman yenilen mentalitesiyle kalacaksın. Ve de yenilenlere ne oluyor biliyor musun? Yenilenler her zaman yeniliyor. Yenenler her zaman yeniyor. Gerçekten sadece iki seçimin var. Ya yenilensin ya yenensin. Şimdi kararını ver. Şimdi senin sıran. Şimdi sen harekete geçmelisin. Şimdi başlamalısın. Sanki birisi anneni kaçırmış gibi. Oturacak mısın yerinde yoksa harekete mi geçeceksin? Stay unsatisfied.